Bir ayet düşün, mucizeden çok insana bir motivasyon dersi veren, kalbi diri tutmanın, şüpheyi aşmanın ve kendine yeniden güvenmenin yolunu gösteren bir ayet. Hani bir zamanlar Hazreti İbrahim, "Rabbim ölüleri nasıl dirilttiğini bana göster." demişti. Allah ise ona, "Yoksa inanmadın mı?" diye sormuştu. Bu kıssa üzerine yıllarca yorumlar yapıldı. Çoğu meseleyi sadece ölülerin dirilmesi mucizesine bağladı. Ama sonunda hep bir eksiklik, hep bir soru işareti kaldı. Oysa ayete dikkatle bakınca şunu görürüz. Hazreti İbrahim, ölülerin nasıl dirileceğini öğrenmek değil, görmek istiyordu. Çünkü hakikat ona zaten öğretilmişti. Ama insanın tabiatında o anlık tereddüt, o hafif ürperti, imkansız gibi görünen bir şey karşısında kalpte beliren küçük gölge. İşte mesele tam da buydu. Allah'ın verdiği emir, dört kuş alması, onları parçalayıp farklı tepelere koyması ve sonra çağırması. Aslında bir ölü diriltme dersi değil, kalpteki şüphenin nasıl söküleceğini gösteren işaretti. Tıpkı araba kullanmayı yeni öğrenen birinin hali gibi. Her şeyi bilir ama trafiğe çıktığında eli ayağına dolaşır. Çünkü mesele bilgi değil, kendinden emin olma meselesidir. Cesaret yerine oturunca hareket başlar. Hazreti İbrahim'in kıssası da tam olarak budur. Kalpteki en küçük tereddüt nasıl silinir? Bir insan bildiği bir şeyde neden duraksar ve Allah kulunun kalbini nasıl teskin eder? İşte bu ayet insana hem bunu öğretir hem de her zorlukta kalbine şu cümleyi söyler. Korkma, sen bildiğini yap, eksiğini ben tamamlarım.